Merhabalar arkadaşlar. İyi akşamlar herkese. Öncelikle geçmiş bayramınız mübarek olsun. Bir tatil arasından sonra görevde yükselme sınavlarına yönelik hazırlıklarımıza devam ediyoruz. Bugün de yine bir kısa bir bilgilendirme yapacağız aslında. Bir eğitim konusunun belli bir kısmını sizlere anlatmaya çalışacağız. Belki peşine de bir soru çözmede beraber yapacağız. Şimdi biliyorsunuz 5018 sayılı Kamu Mali Yönetim ve Kontrol Kanunu önemli bir sınav konusu. Buradan aşağı yukarı bir 5 soru bekliyoruz. Şimdi kanun tabii ki kamu idarelerinin bütçe yapılarını düzenlediği gibi bu kanuna ekli cetvellerde de kamu idareleri 4 ayrı cetvele ayrılıyor. 1 sayılı, 2 sayılı, 3 sayılı, 4 sayılı cetvel olarak kanun ekinde görebilirsiniz. Şimdi görevde yükselme sınavlarında hani bazen e, böyle soru gelmeyebiliyor. Yani hani bu biraz soru hazırlayanın tarzına da bağlı ama bazı sınavlarda da direkt buradan bir soru geldiğini görüyoruz. O da bazen şöyle geliyor: İşte aşağıdaki kurumlardan hangisi özel bütçededir? Aşağıdaki kurumlardan hangisi genel bütçededir? Hangisi düzenleyici, denetleyici kurum bütçesinde yer almaktadır? Gibi farklı farklı sorular geliyor. Bunu kafada oturtturmak, biraz ezber yapmak zor. Tabii bazı ince noktalar var ama açıkçası hani çeldirici bir soru geldiğinde bu kurum özel bütçe miydi, genel bütçe miydi? E, özellikle genel ve özel bütçe karışıyor. Öncelikle onu belirteyim. Düzenleyici ve denetleyici kurumların ezberlenmesi biraz daha kolay. Zaten birçok kurumun adında düzenleme, denetleme gibi ifadeler var. Biraz ceza kesen de kurumlardır bunlar. Hani haberlerde de bazen görürsün işte rekabet kurumu şu firmaya şu kadar ceza kesti. İşte BTK şunu engelledi. Yani bunlar hem düzenleme yetkileri var hem de denetleme yetkileri var. Ya da RTÜK, biliyorsunuz o da işte radyo televizyonu düzenleyip denetliyor. Kişisel Verileri Koruma Kurulu, bu da yeni başladı biliyorsunuz. Bunları ayırt etmek biraz daha kolay. 4 sayılı cetvelde zaten sosyal güvenlik kurumlarında iki kurum var. Oldukça kolay. Sosyal SGK ile İşkur, Türkiye İş Kurumu Genel Müdürlüğü. Bunları oldukça rahat oturtabiliriz. Ama genel bütçe ve özel bütçedeki bazı kurumlar karışabiliyor. Özel bütçedeki bazı kurumları kafada oturtmak şöyle kolay. Devlet üniversitelerinin tamamı özel bütçeli idarelerin içerisinde. Genel bütçede de bakanlıkların tamamı genel bütçenin içerisinde. Ama burada özellikle karıştırılan neler, onları sizlere paylaşayım. Mesela hani e, Bir tane örnek verecek olursak mesela Kamu Denetçiliği Kurumu. Mesela Kamu Denetçiliği Kurumu düzenleyici ve denetleyici kurumlarla da karışılabilir. Hani denetçilik ifadesinden hani acaba bu denetleme yetkisi var mıydı falan, 3 sayılı cetvelde midir gibi bir karmaşa olabilir ama hani Kamu Denetçiliği Kurumu daha çok biliyorsunuz tavsiye kararları veriyor. Dolayısıyla hani onu düzenleme ve denetleme kısmında değil de ayrı bir özel bütçe olarak bunun altına, iki sayılı cetvelin altına almışlar. Dediğim gibi bunu buradaki kurumların tamamını ezberlemek hakikaten zor. Yani sınavda sorup gelip gelemeyeceğini kestiremiyoruz ama bekliyoruz. Yani buradan soru gelme ihtimalinde göz ardı ne yazık ki edemiyoruz. Bu tabloyu web sayfamızdan alabilirsiniz. Hani çıktı alıp şöyle kurumları bir göz gezdirme anlamında. Ha, bir de burada şöyle bir incelik var. Yine kanunda da bu çerçevesi çiziliyor. Bir sayılı, iki sayılı, üç sayılı cetveldeki kurumlar merkezi yönetimin kapsamındaki kamu idareleri olarak geçiyor. Ya şöyle bir soru da gelebilir. İşte aşağıdakilerin hangisi merkezi yönetim kapsamındaki kamu idarelerinden birisi değildir? Burada birden, ikiden, üçten kurumlar veriyor. Bir de İşkur'u veriyor örneğin. Onu işaretlemeniz gerekiyor. Bir de genel yönetim kapsamındaki kamu idarelerinden biri değildir. Buradaki birçok işte kurumlardan şey veriyor. Bir de örneğin bir belediye veriyor. Belediyeler biliyorsunuz kendi bütçeleriyle hizmet veren yerel yönetim olarak geçen kamu idareleri diyebiliriz. Şimdi bununla ilgili hazırlamış olduğumuz bir 15 soruluk bir test var. Onu sizle paylaşacağım. Hatta beraber de çözebiliriz. Bu testi YouTube'da biraz sonra açıklama kısmını da koyacağım. Oradan teste de siz de katılabilirsiniz. Çok özür diliyorum. Hemen ekranımı paylaşacağım. Evet. Bunu daha önce arkadaşlarımla paylaşmıştım. Bir saniye.
Evet, buradan beraber çözebiliriz. İsmimi taslak derseniz siz de isimlerinizi girebilirsiniz ama zorunlu değil. Sorular şu şekilde, ikinci sorudan başlayalım. Merkezi yönetim kapsamındaki kamu idarelerinden biri değildir. Biraz önce söylemiştim. Merkezi yönetimin çerçevesini bir sayılı, iki sayılı ve üç sayılı cetvellerdeki kurumlar merkezi yönetimin kapsamındaki kamu idarelerinden oluşuyor. İki kurum genel yönetim çatısı altında dört sayılı cetveldeki. Dolayısıyla cevap burada Türkiye İş Kurumu Genel Müdürlüğü olacak. Çalışırken şöyle de çalışabilirsiniz. Yani hani şıklardaki o seçenekleri kafada. Milli İstihbarat biliyorsunuz bir sayılı genel bütçe. KOSGEB Küçük ve Orta Ölçekli İşletmeleri Geliştirme Destekleme İdaresi, bu ismi uzun, hep aklımızda KOSGEB diye kaldığı için iki sayılı. Düzenleme, Nükleer Düzenleme Kurumu biliyorsunuz düzenlemeci ve denetleyici kurumlar arasında üç sayılı. Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü de yine iki sayılı cetvelde yer alıyor. Böyle bir soru da gelebilir. Yukarıda yer alan idarelerden hangisi veya hangileri 5018 sayılı Kamu Mali Yönetim ve Kontrol Kanunu'na bağlı iki sayılı cetvelde yer alan kurumlardır? Yani özel bütçeli kurumları soruyor bize. Özel bütçeli kurumlar. Şimdi Türkiye Hudut ve Sahiller Sağlık Genel Müdürlüğü özel bütçeli bir kurum. Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği, Milli Güvenlik Kurulu genel bütçeli bir kurum. Milli Saraylar İdaresi Başkanlığı yine genel bütçeli bir kurum. Cumhurbaşkanlığına bağlı ikisi de. Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü yine genel bütçeli bir kurum. GAP Bölge Kalkınma İdaresi 1 5 bu sorunun cevabı. O da yine özel bütçeli kamu idareleri arasında yer alıyor. Yine dördüncü soruda 5018 sayılı Kamu Mali Yönetim ve Kontrol Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi özel bütçeli idarelerden biridir? İki sayılı cetveldeki bir kurumu soruyor. AFAD, Afet Acil ve Durum Yönetimi Başkanlığı, genel bütçe. Kişisel Verileri Koruma Kurumu, düzenleyici, denetleyici kurum. Biraz önce bahsetmiştim. 3 sayılı cetvel. Sosyal Güvenlik Kurumu, Sosyal Güvenlik Kurumu ve İşkur biliyorsunuz 4 sayılı cetvel. İletişim Başkanlığı 1 sayılı cetvel genel bütçede. Kamu Denetçiliği Kurumu özel bütçeli bir kurum. Bu kafa karıştırıcı bir soru olarak ifade edebiliriz. Genel bütçe kapsamındaki kamu idaresi değildir.
Burada soru aslında genel yönetim olarak ifade edebiliriz bunu. Burada herhalde bir yanlış anlaşılma var. Genel yönetim bütçesi anlamında soru ifade edilmesi gerekiyor. Bunu düzelteyim ben birazdan. Savunma Sanayi Başkanlığı, biliyorsunuz Savunma Sanayi Başkanlığı genel bütçe içerisinde değil, özel bir kuruluş. Strateji ve Bütçe Başkanlığı genel bütçe. Gelir İdaresi yine genel bütçe. Avrupa Birliği Başkanlığı genel bütçe. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı genel bütçe. Sosyal güvenlik kurumlarından biridir. Biraz önce bahsetmiştik. SGK ve İşkur. Dolayısıyla cevap İşkur oluyor. Düzenleyici ve denetleyici kurumlarından birisi değildir. Olmayanı soruyor. Kamu ihale kurum biliyorsunuz düzenleyici, denetleyici. Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu. Uzun adı o, kısa adı TÜBİTAK. TÜBİTAK özel bütçeli bir kurum. Kişisel Verileri Koruma Kurumu, BTK, Bilgi Teknoloji ve İletişim Kurumu, Rekabet Kurumu, bunlar düzenleyici ve denetleyici kurum olarak geçiyor. Hangisi iki sayılı cetvelde yer almaz? Yani özel bütçeli kurumlar arasında yer almayanı soruyoruz. Vakıflar Genel Müdürlüğü özel bütçeli bir kurum. Emniyet Genel Müdürlüğü biliyorsunuz Emniyet Genel Müdürlüğü İçişleri Bakanlığı'na bağlı, genel bütçenin altında. Dolayısıyla iki sayılı cetvelde yer almıyor. GAP, TİKA, Türkiye İşbirliği Koordinasyon Ajansı Başkanlığı, KOSGEB, bunlar iki sayılı cetvelde yer alan kurumlar. Yine yukarıda verilen kurumlardan hangisi veya hangileri bir sayılı cetvelde yer alır? Bir sayılı cetvelde yer alanlar, bakanlıklar biliyorsunuz bir sayılı cetvelde yer alıyor. Milli Savunma Bakanlığı yine aynı. Bartın Üniversitesi iki sayılı cetvelde, özel bütçeli bir kurum. Diyanet yine genel bütçenin altında. Dolayısıyla cevap Doğu Karadeniz Projesi de yine özel bütçenin altında yer aldığı için 1, 2, 4 Edirne. Aşağı 5018 sayılı Kamu Mali Yönetim ve Kontrol Kanunu aşağıda hangisi genel yönetim kapsamındaki kamu idarelerinden birisi değildir? Genel yönetim dediğimiz gibi 1, 2, 3, 4 sayılı cetvelin dışında olan, yani bu 5018 cetvellerinde yer almayan idareler. Bunlar da mahalli idarelerden birisi olan Çankırı Belediyesi cevabı oluşturuyor. Şöyle bir soru hazırladık, biraz farklı. Aşağıda eşleştiren idarelerden hangileri aynı cetvelde yer alır? Yani ikisi aynı cetvelde olanları arıyoruz. Sayıştay ve Rekabet Kurumu, Sayıştay 1'de, Rekabet 3'te.
Karayolları, Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumu. İkisi de ikili sayılı cetvelde karayollarıyla. Devlet Arşivleri Başkanlığı 1'de, KOSGEB 2'de, Meteoroloji 1'de, BTK 3'te, Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü 2'de, Sanayi Teknoloji Bakanlığı 1'de. Dolayısıyla cevap B oluyor. Aşağıdaki idarelerden diğerlerine göre farklı bir cetvelde yer alır. Hangisi farklı bir cetvel ona bakalım. TÜBA, ben kurumların adına daha çok kısaltma söylüyorum ama Türkiye Bilimler Akademisi, Türk Patent ve Marka Kurumu, Türk Akreditasyon, bunların hepsi iki sayılı cetvel. Jandarma Genel Komutanlığı, bu da yine biliyorsunuz İçişleri Bakanlığı'na bağlı genel bütçede yer alıyor. Maden Tetkik ve Arama Genel Müdürlüğü de yine iki sayılı cetvelde yer alan bir kurum. Dolayısıyla bu da Jandarma Genel Komutanlığı oluyor. Aşağıdaki eşleştirilen kurumlardan hangileri genel bütçe kapsamındadır? Hangilerinin genel bütçede olduğunu bulacağız. Nükleer Düzenleme Kurumu, Düzenleyici Denetleyici Kurum bütçesi, Türk Tarih Kurumu iki sayılı cetvelde olması lazım. MGK bir sayılı cetvelde, genel bütçede, TİKA iki sayılı cetvelde. Sahil Güvenlik Komutanlığı bir sayılı cetvelde, MGK Genel Sekreterliği o da bir sayılı cetvelde. Dolayısıyla doğru cevap bu oluyor. HSK Genel Bütçede, Vakıflar Genel Müdürlüğü iki sayılı cetvelde. Kültür ve Turizm Bakanlığı bir sayılı cetvelde, Yazma Eserler iki sayılı cetvelde. Hangisi üç sayılı cetvelde yer alır? Yani düzenleyici denetleyici kurumu soruyor. Atatürk Kültür Dil Tarih Yüksek Kurumu, Tıbbi İlaç Cihaz Kurumu, Helal Akreditasyon Kurumu, Türkiye İstatistik Kurumu, Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurumu. Kurumun da adından anlaşılacağı gibi cevap E şıkkı. Özel bütçeli kamu idarelerinden biri değildir. Özel bütçe olmayanı soruyor. Standartta TSE bu şekilde, TİKA bu şekilde. Göç İdaresi genel bütçe, bu da yine İçişleri Bakanlığı'na bağlı çalışıyor. Yazma eserler iki sayılı, Uzay Ajansı iki sayılı. Hangisi üç sayılı cetvelde yer alır? Yani düzenleyici, denetleyiciyi soruyoruz yine. Bu da kamu gözetimi, muhasebe ve denetim standartları. Mutlaka bakın isminde çoğunda denetleme ve düzenleme ifadesi var. Yurtdışı Türkler, TAPU, Yurtdışı Türkler 2, TAPU 1, Sivil Havacılık 2, Sahil Güvenlik 1. Burada da cevap A oluyor. Şimdi ben de tabii heyecanlandım. Yanlış da yapabilirim yani. Hani bir dakika son bir kontrol edeyim. Bu da bir sınav tecrübesi arkadaşlar. İnsan kendi hazırladığı soruya bile bazen emin olamayabiliyor. Şöyle bir göz gezdirelim. Merkezi yönetim. Yani bir tanesinden emin olamadım biliyor musunuz? Yani kendim hazırladım ama.
İki sayılı cetvelde yer alan bir, evet, hudut sahil, GAP. Burada bir şey var mı? Yok. Özel bütçeli, evet. Bu da bir alışkanlık herhalde arkadaşlar. İnsan kendi testini de yine de bir son kontrolden geçirmek istiyor. Burada şimdi yanlış yapıp karizmayı çizdirmek de var. Dolayısıyla siz de sınavda mutlaka son bir okuma yapın. Genel bütçe dedik. Yani şu soruyu herhalde ben kendim de yanlış hazırladım. Tamam, bir kontrol etmiş olduk. Hatamız da varsa affola, gönder diyelim bakalım arkadaşlar. Evet. Evet, 100 almışız. Bir an biz de tereddüt ettik. Evet, merkezi yönetimde olmayan İşkur. İki sayılı cetvelde yer alanlar 1-5 Hudut Sahil, GAP Bölge Kalkınma İdaresi, özel bütçeli olan kamu denetçiliği, bakın burada bir not yazmışım size. Genel bütçe kapsamındaki kamu idaresi olmayan savunma sanayi, şurada bir ifadeyi düzelteceğim ama soru tam ifade olsun. Sosyal güvenlik kurumlarından biridir. İşkur, düzenleyici denetleyici olmayanı sorduk. Burada TÜBİTAK, iki sayılı cetvelde yer almayan Emniyet Genel Müdürlüğü, Emniyet Genel Müdürlüğü genel bütçede. Ekli bir sayılı cetvelde yer alan hangisidir demişiz. Evet, genel bütçeyi sormuşuz. Bakanlıklar ve Diyanet. Genel yönetim kapsamında olmayanı sormuşuz. Belediyeler genel yönetim kapsamında değil. Yerel yönetimde. Aynı cetvelde yer alan yine burada bakın zor demişiz buna. Karayolları Genel Müdürlüğü ile Atatürk Kültür, Dil, Tarih Yüksek Kurumu, bunların ikisi de özel bütçede yer alıyor. Diğerlerine göre farklı cetvelde yer alan Jandarma Genel Komutanlığı, genel bütçe kapsamındaki kamu idaresi, sahil güvenlik, MGK, düzenleyici, denetleyici kurum, sigortacılık, göç idaresi özel bütçeli bir idare değil. Genel bütçede. 3 sayılı cetvelde yer alan kamu gözetimi, muhasebe ve denetim standartları kurumu. Evet, umarım faydalı olmuştur. Dediğim gibi buradan soru gelip gelemeyeceğine %100 emin olmak mümkün değil. 5018'in ilk kısımlarından da soru gelebilir. 5018 ile ilgili de ayrıca bir eğitim çekeceğiz inşallah. Bu bir ön giriş olsun. Çünkü kanunun mantığını anlamak için biraz işleyişe de hakim olmak gerekiyor. Hangi kurumlar nasıl teşkilatlanıyor, kimlerin yerel teşkilatları var. Genel bütçeli kurumlar biliyorsunuz illerde 81 ilde teşkilatlanan kurumlar oluyor genelde. Ama çok istisnai durumlar da var. Genel bütçeden özel bütçeye geçen kurumlar var. Herhalde TÜİK yakın zamanda genel bütçeden özel bütçeye geçmiş. Değişken de bir yapısı var ama genel mantığını anlatması açısından umarım sizlere faydalı bir eğitim olmuştur. Bu gibi buna benzer farklı konularda inşallah eğitim çekmeye devam edeceğiz. Sizlerin de önerileri olursa lütfen mail olur. Ulaşabiliyorsanız telefonla olur. Ulaşamıyorsanız bu videonun altına da yazabilirsiniz. Ona göre inşallah içerik oluşturmaya devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.